Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere çamaşır makinesi nasıl temizlenir? Daha doğrusu nasıl temiz tutulur? Kar gibi bembeyaz çamaşırlar nasıl yıkanır, nasıl temizlenir sorularının cevabını vermeye çalışacağım. Bir deneyimiz var. Bu deney sonucunda nasıl çamaşır yıkamanız gerektiğini öğrenmiş olacaksınız. Şimdi burada 3 tane sıvı var arkadaşlar. Bir tanesi kaynamış suydu. Şimdi soğudu. Bu normal çeşme suyu. Bu da bizim özel suyumuz. Burada da deterjanımız var. Bu kap sayesinde hepsine eşit oranda deterjan atıyoruz. Attıktan sonra tabii ki karıştırıyoruz. Üçünü de karıştırdık. Sonuçta gördüğümüz şu oldu arkadaşlar. Burada deterjanların bir kısmı çözüldü, bir kısmı kaldı. Özel sıvımızda deterjanların bir kısmı çözüldü, yine bir kısmı kaldı. Eşit oranda kaldı bunlar. Bir çeşme suyu, diğeri bizim özel suyumuz. Aynı sıcaklıklardaydı. Eşit oranda çözüldü deterjanımız. Bor deterjan özellikle kullandık. Biliyorsunuz bor deterjan fazla köpürmüyor. Burada da kaynamış suyumuz vardı. Onun içerisine de deterjan atıp karıştırdık. Ama bunda sıcaklığı yüksek olduğu için deterjan tamamen çözündü. Daha sonradan soğuduğu için şu an küçük taneler halinde dibe çökeldi. Daha bulanık duruyor. Çünkü daha küçük tanelere ayrıştığı için bunlara göre. Şimdi deney sırasında şunları gözlemledik. Videolarını çektik tabii ki. Bu suyun normal çeşme suyunu attığımız deterjanı karıştırdığımızda bulanık olduğunu gördük. Ve köpürmedi. Ama ilk başta çeşme suyuyla bizim bu suyumuz aynı berraklıktaydı. Aralarında hiçbir fark yoktu. Ama deterjan attığımızda ve karıştırdığımızda bu bulanık oldu ve köpürmedi. Bu ise berrak oldu ve köpürdü. Buna koyduğumuzda dediğim gibi tüm deterjan eridi. Yine bunun gibi sonuç doğurdu. Yine bulanıktı ama köpürmedi. Şimdi deterjan içerisinde şu madde var arkadaşlar. Sodyum loret. Ucuz ve etkili köpük oluşturucudur bu. Hurma çekirdeği ve Hindistan cevizi yağlarından elde edilmektedir. Anyonik deterjan ve yüzey aktif bir maddedir. Biliyorsunuz çeşme suyunda kalsiyum, demir, bakır gibi madenler var. Bu madenler bu lorentle tepkimeye girerek bulanık bir çökelti oluşturuyorlar. Burada bulanık bir çökelti oluşmasının ana sebebi bu.
Ama bunda ise bu madenlerden yok arkadaşlar. Bu damıtılmış su. Bizim hızlı bir şekilde damıtma tekniğimiz vardı suyu. O sayede elde ettiğimiz bir su. Damıtma yoluyla elde ettiğimiz su da bu madenler olmadığı için sodyum laurat, yani köpük oluşturan madde onlarla tepkimeye girmiyor ve o tamamen su içerisinde etkin bir şekilde köpük oluşturuyor. Bulanıklık da yaratmıyor. İkisi arasındaki fark bu. Biri çeşme suyuydu, diğeri de damıtılmış elde ettiğimiz su. Biliyorsunuz daha evvelden çamaşırlarınızı en hızlı şekilde nasıl kurutabileceğinizi anlatmıştık. Dünyanın en hızlı kurutma metoduydu bu. Oradan elde ettiğimiz damıtılmış suyu aynı zamanda çamaşırları yıkamak için de kullanabilirsiniz. Bu sayede daha az deterjan harcarsınız. Çamaşırlarınız da kar gibi bembeyaz olur. Aynı zamanda çamaşır makinenizin de ömrünü arttırabilirsiniz. Bunun gibi videoları izlemek için kanalımıza abone olabilirsiniz.